Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz Cumhuriyet döneminin ilk topluluğu olan Yedi Meşaleciler. Bu topluluk öz şiir anlayışına dahildir. Bunun yanında bir fecraatı sanatçısı olan Ahmet Haşim, Milli Edebiyat bağımsız sanatçısı olan Yahya Kemal Beyat da öz şiir anlayışına dahildir. Yedi Meşaleciler 1928 yılında oluşmuş bir topluluktur. Rakamlarla ilgili hemen bir ufak oyunumuz var. 9-2 7, 8-1 7. Bunların ismi nedir? Yedi Meşaleciler. 1928. Özelliklerine baktığımızda öz şiire dahil olduğunu vurguladık. Meşale dergisi etrafında toplanmışlardır. Cumhuriyet döneminde oluşan ilk topluluktur. Edebiyatımızdaki ilk topluluk Fecraticilerdir. Bunlar 1928'de oluştuğu için Cumhuriyet sonrası Cumhuriyet döneminin ilk topluluğudur. Bunu da karıştırmayalım. Beşhececilere karşı çıkmışlar, onları eleştirmişlerdir. Beşhececileri gerçeklikten uzak yurt sevgisiyle eleştirmişler, sanatta yenilik yapmak gerektiğini savunmuşlardır. Canlılık, samimiyet, sürekli yenilik savundukları ilkeleridir. Canlılık, samimiyet, sürekli yenilik. Yedi Meşalecilerin şiirlerinde izlenimci bir ressam izini görmek mümkündür. Bu topluluğun içerisindeki en önemli isim Ziya Osman Saba'dır. Topluluk dağıldıktan sonra da şiir yazmaya devam etmiştir. Şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmışlardır. Öz şiirciler de hece ölçüsünü ya da serbest ölçüyü kullanmışlardı. Ama Yahya Kemal ve Ahmet Haşim'in aruz ölçüsünü kullandığını unutmayalım. Yahya Kemal'in bir tane hece ölçüsüyle Ok adlı şiiri vardı. Sanat için sanat anlayışını savunmuşlar. İçlerindeki tek hikayeci Kenan Hulusi Koray'dır. Bunlar da öz şiirciler gibi Fransız sembolizminden etkilenmiş, beş hececileri eleştirmişler fakat onların taklidi olmaktan öteye gidememişler, hedeflerine ulaşamadan dağılmışlardır. Yedi Meşalecilerin beş hececilere karşı olarak ortaya çıktıklarını unutmayalım. Onlar 5 kişi, bunlar 2 kişi daha bulmuş, olmuşlar 7, bir kavga gibi de düşünebiliriz bunu. Temsilcileri, şairlerin ünsüzlerinden oluşan bir şifre yaptım arkadaşlar. Ceviz saymak, hemen cevizlerimizi de gördük, yiyelim zihnimiz açılsın. Cevdet Kudret Solok, Vasfi Mahir Kocatürk, Ziya Osman Saba, Sabri Esat Siyavuşgil, Yaşar Nabi Nayır, Muammer Lütfi Bahşi, Kenan Hulusi Koray. 7 meşalecilerimizdir. Ceviz saymak, 7 meşaleciler. Ziya Osman Saba, grubun şiire en sadık ismidir. Gözlemci ve dışa vurumcu bir tarzı benimsemiştir. Şairde derin bir insan sevgisi vardır. Bu yönüyle Yunus Emre ve Mevlana'nın modern çağdaki sesidir. Eserleri şiir, Nefes Almak, Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman. Öykü, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Değişen İstanbul. Şifre, Ziya Osman bir sabah nefes almak için Eminönü'ne gider. Ziya Osman Saba'dan sabah aklımıza gelsin, sabah sabah. Orada yeni cami önünde sebil ve güvercinleri görür. Etrafa bakar, geçen zamanı, değişen İstanbul'u düşünür. Cami önü adeta Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi gibidir. Herkes fotoğraf çektiriyor. Nefes almak, sebil ve güvercinler, geçen zaman, değişen İstanbul, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi. İlk üçü şiir, son ikisi ise hikayedir. Türleri muhakkak bilelim.
Ziya Osman Saba bir sabah. Nereye gidiyordu arkadaşlar? Nefes almak için Eminönü'ne gitti. Orada cami önünde sebil ve güvercinleri gördü. Şöyle etrafına bir baktı. Geçen zamanı, değişen İstanbul'u düşündü. Cami önünde insanlar ne yapıyordu? Fotoğraf çektiriyordu. Adeta Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi gibiydi. Gururumuz Mesut Özil'i de gördük. Nefes almak, sebil ve güvercinler, geçen zaman, değişen İstanbul, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi. Ziya Osman Saba. Yaşar Nabi Nayır, yayıncılıkla uğraşmış, bir edebiyat dergisi olan Varlık Dergisi'ni çıkarmıştır. Varlık Dergisi günümüzde de çıkan önemli bir edebiyat dergisidir. Eserleri şiir, Onar Mısra Kahramanlar, öykü, Sevi Çıkmazı, bu da bir hikayedir. Roman, Adem ile Havva, Bir Kadın Söylüyor. Tiyatro, Köyün Namusu, Mete, İnkılap Çocukları, Beş Devir. Şifre, Yaşar Nair olamaz, bu benim varlık sebebim demiştir. Yaşar Nabi Nayır, Nair olamaz, varlık. Sabri Esat Siyavuşgil, psikoloji profesörüdür. Şiirlerinde ekspresyonist bir ressam izi vardır. İnsan ve manzara tasvirleri yapmıştır. Eserleri şiir, Odalar ve Sofalar, İnceleme, İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul, Psikoloji ve Terbiye Bahisler. Şifre, Sabri Esat'lara Siyavuşgiller misafirliğe gelir. Sabri Esat Siyavuşgil. Odalar yetmiyor, sofalarda da uyuyorlar. Arkadaşlar sofa da köyde evlerin kapısının açıldığı avluya denir. Odalar ve sofalar, Sabri Esat Siyavuşgil. Kenan Hulusi Koray, İçlerindeki tek hikaye yazarıdır. Bu önemli, muhakkak bunu bilelim. Bu bilgiyle karşımıza çıkar. Hikayeleri Bir Yudum Su, Bahar Hikayeleri, Son Öpüş, Bir Otelde Yedi Kişi, Roman Osmanovlar. Şifre, Kenan Hikaye, Kenan Hikaye, K'lerden hatırlayalım. Hikayeci oldu aklımızda muhakkak kalsın. Kenan uzun bir hikaye yazar. Çok uzun olunca roman olur. Osmanlı gibi uzun. Osmanovlar, Kenan Hulusi Koray. Vasfi Mahir Kocatürk. Epik şiirleriyle tanınmış. Bakın ismine bakın. Vasfi Mahir Kocatürk. Tok bir ismi var. Epik şiir buradan aklımızda kalsın. Liseler için edebiyat kitapları yazmıştır. Eserleri şiir, Tunç Sesleri, Geçmiş Geceler, Bizim Türküler, Ergenekon, Dağların Derdi. Oyun, On İnkılap, Yaman, Sanatkar. Derleme, Divan Şiiri Antolojisi, Tekke Şiiri Antolojisi, Saz Şiiri Antolojisi. Şifre, Vasfi Mahir Kocatürk, Yaman, sanatkar, büyük bir Türktür. Vasfi Mahir Kocatürk, Kocatürk'teki Türk'ten hatırlayalım. Ergenekon Dağı'nda mahsur kalmış, demirden tunç döver. Dağı eritmek ister. Dağı döverken de bizim türküleri söyler. Yaman, sanatkar, Ergenekon, tunç sesleri, bizim türküler, Vasfi Mahir Kocatürk. Vasfi Mahir Kocatürk. Soy ismindeki Kocatürk'ten hatırladık. Koca bir Türk. Nasıl biriydi arkadaşlar bu? Yaman ve sanatkar biriydi. Ergenekon Dağı'nda mahsur kaldı. Demirden tunçları dövüyordu. Bunu yaparken de bizim türküleri söylüyordu. Yaman, sanatkar, Ergenekon, tunç sesleri, bizim türküler, Vasfi Mahir Kocatürk.
Cevdet Kudret Solok, Ziya Osman Saba'dan sonra şiire en sadık kalan isimdir. Şiirleri Birinci Perde. Oyun, Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya, Kurtlar. Roman, Sınıf Arkadaşları, Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız. İnceleme, Karagöz, Türk Hikaye ve Roman Antolojisi, Orta Oyunu, Örnekleriyle Edebiyat Bilgileri. Son şairimiz Muammer Lütfi Bahşi. Şiir kitabı çıkarmamıştır, dolayısıyla eser olarak karşımıza gelmez. Ama şiir kitabı çıkarmadığını bilelim. Şifrelerimizi bir araya topladım arkadaşlar. Toplu olarak son bir kez görmek manasında. Ziya Osman Saba bir sabah denize iniyordu. Nefes almak, sebil ve güvercinler, geçen zaman değişen İstanbul'u düşünüyordu. Fotoğraf çektiren insanlar vardı. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi. Nefes almak, sebil ve güvercinler, geçen zaman, değişen İstanbul, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Ziya Osman Saba. Vasfi Mahir Kocatürk'ü koca bir Türk diye şifrelemiştik. Nasıl bir Türktü? Yaman, sanatkar bir Türktü. Ergenekon Dağı'nda mahsur kalıyordu. Demirden tunçlar dövüyordu. Tunç sesleri. Bunu yaparken de bizim türküleri söylüyordu. Yaman, sanatkar, Ergenekon, tunç sesleri, bizim türküler, Vasfi Mahir Kocatürk. Yaşar Nabi Nayır'a Nair olamaz bu benim varlık sebebim demiştik. Varlık dergisini çıkarmıştı, yayıncıydı. Bunu bildik mi yeter. Sabri Esat Siyavuşgil'e Siyavuşgiller misafirliğe geliyordu. Odalar yetmiyor, sofalarda da uyuyorlardı. Sabri Esat Siyavuşgil, odalar ve sofalar. Kenan Hulusi içlerindeki tek hikayeciydi. Kenan hikaye, Kenan hikayeden, K'lerden hikayeci oldu aklımızda kaldı. Uzun bir hikaye yazıyordu. Çok uzun olunca roman oluyordu. Osmanlı gibi uzun bir roman. Osmanovlar. Kenan Hulusi Koray. Bunlar bir dergi etrafında toplanmışlar. Yedi Meşale dergilerinin ismiydi. Sanatçı isimlerinin baş harflerinden oluşan şifremiz de ceviz saymaktı. Şifremiz ceviz saymak. Cevdet Kudret Solok, Vasfi Mahir Kocatürk, Ziya Osman Saba, Sabri Esat Siyavuşgil, Yaşar Nabi Nayır, Muammer Lütfi Bahşi, Kenan Hulusi Koray. Ziya Osman Saba şiire en sadık isimdi. Sabah deniz kenarına Eminönü'ne gidiyordu. Oradan şifreyi hatırladık. Sabri Esat Siyavuşgil'e misafirler geliyordu. Yaşar Nabi Nayır diyordu. Kenan Hulusi Koray içlerindeki tek hikayeciydi. Muammer Lütfi Bahşi'nin herhangi bir eseri yoktu. Konuyla ilgili soru çözmeyi unutmuyoruz. Sevgiler, saygılar, başarılar.